Hareket eden cismin ivme, hız ve konumunu veren ifadeleri bulun diyor. O zaman J eşittir ivmenin zamana göre değişimi. Yani buradan böyle ifade edebiliriz. O zaman ivmeyi bulmak için şu işlemi yaparsak Jerk çarpı dt. O zaman A eşittir JT artı A ilk olur. Çünkü T eşittir 0 için A eşittir A ilk. O zaman ve sonrakini bulalım. Hızı istiyor. A hızın zamana göre değişimi. O zaman eşittir. Bunu da şöyle ifade edebiliriz. Bu da ivmeyi az önce bulmuştuk. Yani 1 bölü 2 J T kare artı A ilk T artı V ilk. Sonucu olarak X'i istiyor. Hızı şöyle ifade edebiliriz. X'in zamana göre değişimi. O zaman ve X eşittir. Bu da az önce bulduğumuz hızı yerine koyarsak 1 bölü 2 J T kare A ilk T artı V ilk çarpı dt. Buradan T eşittir 0 için X eşittir 1 bölü 6 J T küp artı 1 bölü 2 A ilk T kare artı V ilk T artı X ilk. B'yi çözelim. Bunları biraz küçültelim.
AX kare eşittir AX ilkin karesi artı 2J çarpı Vx eksi Vx ilk olduğunu gösteriniz demiş. O zaman yukarıdaki şeyleri de kullanarak şöyle yazabiliriz. A kare eşittir AX JT artı A ilkin karesi, bu da eşittir J kare T kare artı A ilkin karesi artı 2A ilk J T olarak ifade edebiliriz. A kare eşittir A ilkin karesi artı J kare T kare artı A ilk T 2 bir saniye yanlış oldu. J kare T kare artı 2 J A ilk T. Buradan da A kare eşittir A ilkin karesi artı 2J çarpı 1 bölü 2 J T kare artı A ilk T olarak ifade edebiliriz. Bu ifadenin yukarıda şunu bulmuştuk. V eşittir 1 bölü 2 J T kare artı A ilk T artı V ilk ise V eksi V ilk eşittir 1 bölü 2 J T kare. O zaman buradan A kare eşittir A ilkin karesi artı 2J çarpı V eksi V ilk yazabiliriz.